Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle Minecraft'ta Sky Wars arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar intro. Neden üç tane introm var ne, ve neden CrazY GaminG yazıyor? Crazy Furkan, Crazy Gamer ve neden Crazy diyor? Çünkü ben Crazy Gaming'i çılgın oyun, yani adı güzel olsun diye yaptım ama introlarda Gaming'i ben pek şey yapamadım, yani uygun görmedim. O yüzden Crazy Furkan ve CrazY GaminG yaptım. İşte o yüzden hani gerekirse CrazY GaminG de yaparım. Crazy Furkan iyi ama onu silmem. Crazy Gamer'ı silerim. Çünkü normal Crazy de güzel. Hmm, yakınlarda adam yok. Şöyle hemen ortaya atlayalım. Sonra chest. İşte bu yüzden arkadaşlar, eğer siz rahatsız olursanız yani değiştiririm. Neyse biz oyunumuza dönelim. Allah belanı versin. Crafting yok mu? Lan. Hay ben senin. Of. Hemen şöyle, evet, setimizi de dizdik. Kılıcımız da çok süper. Adam orada A F K mı? Değil. Ama ben kartobilon düşüreceğim. Düş, düş. Hadi be. Ama adamla sadece ikimiz kalmışız. Sen kimsin dostum? Ve tamam. Bu eli kazanıp maraton yapacağım. Çünkü Skywars bir bölüm olmaz arkadaşlar. Yani bayağı bir bölüm olması lazım. Neyse ben başlayınca videoyu tekrar başlatırım. Şimdi durdururum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz kişi oldu ve başladı. Hadi bakalım. Kar evet çıktı, yaşasın. Hemen şuradan adamları atmaya düş atmaya deneyeceğim. Oo, seni gidi sapık seni. Düşmedi ya. Neyse. Şuradan inelim, inşallah karşımıza ağaç denk gelmez. Yaşasın. Oo, setimiz güzel. Tamam.
Evet. Bu arada arkadaşlar şu el bitince ben videoyu durduracağım. Çünkü dediğim gibi dişim şey ve antibiyotik saatim geliyor. Onu içip hemen tekrar şey yaparım. Lütfen please kartopu, no kartopu. Yes. Düş artık. Düşme. İbne niye düşme? Ols. Ay. O yay tamam. Bana don lazım. Aha ok. Don. Oha donum yok. O don. O sonsuzluk. Tamam gençler. Bu hemen ortasını bu yüzden çok seviyorum. Bayağı bir item var ve sonsuzluk yay çıkıyor. Hemen ben oklama yerime geçeyim. Adam ne biçim vuruyor la öyle. Lan sen ne? Helal, sen de oradan okla, ben de buradan okluyorum. Öl lan. Os. Yapılayacağım ben. Düştü mü la?
Tutun! Ye, tutun lan, tutun lan, tutun ya. Tutunsaydık iş bitmezdi ama neyse, ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir şeyimi yapıp geleyim. Ve geldim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kilotlu çılgın bayan, kilotlu çılgın bayan, kilotlu çılgın bayan, kilotlu çılgın bayan. İlacı değiştim, şunu da yaptım, bunu da yaptım. Ben hani yaşım küçük olduğu için yani biraz hap atarken insan korkuyor ya. Antibiyotiğin hapları zaten büyük oluyor. Boğazında falan kalır diye korkuyor insan. Yani biz canımızı sokakta bulmadık. Şu tu- Mesela ben bu tuzak kapısını T Ender Pearl çıkarmış. Şerefsiz. O Ender Pearl'ı götüne sok. Evet, şimdi şuradan şöyle hava. Bana mı atacak? Buyur. Ha, yumurta. Benim afek olmamı bekliyorsun değil mi? İşlemiyor lan adamı. Baksana gitmiyor. Oo, kilotlu çılgın bayan. Kilotlu çılgın bayan. Kilotlu çılgın bayan. Kes o leksi. O siktir, bu da bana geliyor. Çaktırmayın. Ben aşağıya ineyim. Siktirtmedin ya. Aa, kilotlu çılgın bayan. Gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Gel. Hadi bay bay. Oha, kilotlu çılgın bayan geliyor. Gel buraya kilotlu çılgın. Hadi yaktım ben burayı. Yanacak orası kilotlu çılgın bayan. Ama kilotlu çılgın bayan. Aa, ben de yapıverdim. Gel. As.
Ne oldu lan orada? Helal kilotlu çılgın bayan. Oğlum ne oluyor lan, bu kim? Lan. Öldü. Kimdi lan? Oğlum bir git lan. Lan moderatör. Lan git diyor. Kilotlu çılgın bayan. Oğlum. Bana vurma, kilotlu çılgın bayana vur. Öl lan. Öldü. Geliyorum kilotlu çılgın bayan. Kilotlu çılgın bayan. Kilotlu çılgın bayan. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. O kim? Uçarak bana vuran şerefsizdi. Herhalde moder yok şey. Helper. Bilmiyorum. Helper. İşte. Neyse bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.